That's me.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi's Basics Education and Learning oynayacağız yine. Bu sefer Baldi'yi kazanacağız.
Oh, hi.
Baldi Hoca, sen hayatında, sen dünyanın en deli öğretmenisin.
Welcome to my school house.
Ben, ben gider.
Now it's time for everybody to doing fantastic.
dört artı dört sekiz. üç eksi altı üç eksi üç dört.
Got it. Great job. That's right.
Bunlar zaten kolay ya. Sorusu daha zor olacak. Aa, aa, soruları çözünce hemen enerjimiz artıyor.
Problem one. Great job. Good one. Problem three.
Bak. Şurası biraz anlaşılıyor. Diğer tarafları hiç anlaşılmıyor. Yap. Sakın yapmayın, kopya olur. O şanslıyım, müdür yok. Oh, müdür de yok. Bölmeyeceğim anlamına geliyor herhalde. Hmm. Şuraya gitsem hemen ölürüm. Belki Baldi Hoca vardır yine. Ay, ay tamam mı? Bak müdür, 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 müdür bak. Bak Baldi Hoca. Senden hiç iyi anlaşamayacağım. Yettin artık. Yettin Baldi Hoca, yettin. Al, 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 al. Al sana oyun, al sana oyun. Git, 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 git. Orsen Crafters ne yapıyorsun ya? Birisinin önünde gidilir mi? Arkadaşım burada soru çözmeye çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun? Hmm, yapıyorsun. Tüm ya. Oyuncuları nefret ettirme. Hmm, benim çok daha iyi bir fikrim. Bu Baldi Hoca beni durduramayacak. Çok deli bu hoca. Çok deli. Çok. E, ne gerek var? İç iç. İç iç. İç iç. İç. Oh. Nice.
Oo. Bu hoca beni çok azarlıyor. Baldi Hoca. Baldi Hoca, siz ne kadar deli bir hocasınız ya. Var bir iki deftercik daha. İki deftercik daha. Hmm. Benim çok daha iyi bir fikrim var. Ba- Baldi Hoca yakından geliyor ya. Bu Baldi Hoca'yı durdurabilmenin çok daha iyi bir yolu olmalı. Artık yeter. Bu Baldi Hoca beni sinir etti.
Looks like it's sweeping time. Gotta sweep, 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 sweep.
O Baldi Hoca'ya ne iyilik arıyor ki? Yo yo. Yo yo öyle bir şey yok Baldi Hoca'da. Baldi Hoca'da saygı diye bir şey yok ki maşallah. Bekle Baldi Hoca. Baldi Hoca. Siz bekleyin. Benim size bir sürprizim olacak.
Congratulations! You found all seven notebooks. Now all you need to do is...
Kids.
No entering school faculty only rooms in the hall.
Evet evet. Evet. Baldi Hoca. Yap. Siz ne kadar deli bir hocasınız ya. Çılgın hoca, çılgın. Deli resmen ya. Hile hile.
My schoolhouse.
Arts and Crafters'ı görmeyeceğim. Görürsem öldüm.
Great.
Oyunu bitiriyordum. Ne biçim oyun ya bu? Hep ölüyorum. Ne ya? Bak, üçüncü çıkışa kadar gelecektim az kala.
Here and get your prize.
Ama yok. Bu Baldi Hoca iyilik yaramayacak.
Problem one.
Bu Baldi Hoca gerçekten sinirlendiriyor oyuncuları ya. Bak. Baldi Hoca. Baldi Hoca sakın oraya geleyim demeyin. Bak.
Görmeyin, görmeyin. Görmeyin müdür. He, müdür yok, şanslıyım. Allah'ım kesin müdür beni cezalandıracak. Ama bak, Arts and Crafters yokmuş gibi düşünmedim. Bittim. O maalesef bitti mi? Valla.
I see you, friend. I have lost you. I don't like that.
Bak. Baldi Hoca. Baldi Hoca sakın beni öldürmeyin. Bakın öldürüyorsunuz. Ayıp oluyor ama öğrencilere. Bak ayıp ayıp. Hmm, Baldi Hoca'nın bir sorunu yok. Arts and Crafters'ın var.
Friend, I have lost you. I don't like that. I have lost you. I don't like that.
G altı falan diyor. Çabuk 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 çabuk. O bu Baldi, be Baldi Hoca beni öldüremeyecek. Şanssız bir hoca, şanssız. Bakın bu Baldi Hoca kimse inanmasın. İyilik yok bu Baldi Hoca'da maşallah. Ayakkabı yokmuş gibi davran. Aa, alayım hatta. Ne işe yarıyorsa artık. Ayakkabının ne işe yaradığı var ki. Baldi Hoca. Baldi Hoca siz gelin. Baldi Hoca.
No running in the halls.
Bari Zesty Bar. Bari Zesty Bar'ı alayım. Oh. İyi ki Zesty Bar var. Bak. Yedinci defter yetiyor, tamam mı?
Fifteen seconds. Detention for you. When will you learn?
Oo. Yap. Yap. Bu oyun gerçekten deli. Sadece soru... Evet, tamam. Soruları yanlış yapıp deneyeyim. Soruları yanlış yapıp denesem. Yaptım. Ne yapacaksınız Baldi Hoca?
Oo. Ben artık dayak mı yerim? Baldi Hoca. Baldi Hoca gelmeyin. Gelmeyin Baldi Hoca. Sorun değil. Ben sana gününü gösterebileceğim. Geliyor. <gasps> Kaset alsaydım keşke. Oh. Ne yaptım ben ya? Oyun çok zor. Aa, aa, bırak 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 bırak. Aa. Hayır, hayır. Bakın Baldi Hoca. Baldi Hoca. Bırakın beni, bırak. Bırakın Baldi Hoca. Hiç acımıyorsunuz. Siz öğrencilere acımıyorsunuz. Acımıyorsunuz. Koş. Hayda. Ben artık dayak yiyeceğim ha. Uhuhuhuy. What the? Hayır. Kaset yok. Hiçbir şey yok sana. Oo maşallah artık artık burada dayak mı yeriz? Tokat mı yeriz?
I see you, friend. I thank people for all eternity.
Baba bak. He? Artık Baldi Hoca diye bir şey olmayacak. E. E? Artık Baldi Hoca diye bir şey olacak. Çünkü dayak yiyeceğim. Bari bir zesti var. Zesti var. Enerjim iki yüz olsun tekrar. iki yüz enerji. Siz anlamıyorsunuz. Ceza beni kurtarır. Ceza beni belki kurtarır, bilmiyorum. Artık bilmiyorum ki.
Abi. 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 Abi siz anlamıyorsunuz. Siz gerçekten anlamıyorsunuz he. Ceza beni... Aa, ceza beni kurtarabilir. <laughs> O zaman Baldi Hoca diye bir şey kalmayacaktır. Ama siz gerçekten anlamıyorsunuz ha. O maşallah oyunda beni acıyan yok. Beni acıyan kimse yok. Vallahi. Arsen Crafters'ı görmeyeceğim. Görmeyeceğim seni arkadaşım.
Give me something great. I'll take that. It's mine now.
Ama ceza kesin bizi kurtarır. Hayda. Görüşürüz.